Tokat'ta festival heyecanı yaşanıyor değerli izleyenler. Uluslararası Geleneksel ve Kültürel Erbaa Yaprak Festivali'nin hazırlıkları tamamlandı. Erbaa Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte çok sayıda ünlü isim sahne alacak.
2 yıl süren pandemi nedeniyle ara verilen festivaller yeniden canlanıyor. O festivallerden biri de Tokat'ta düzenlenen Uluslararası Geleneksel ve Kültürel Erbaa Yaprak Festivali. Festival Erbaa Belediyesi tarafından düzenleniyor.
2 yıldır pandemi sürecinde festivali gerçekleştirememiştik. Erbaa'ya yakışır, bölgemizin tanıtımına uygun bir festivali inşallah bu sene gerçekleştireceğiz. Biz özellikle de bu bölgede Erbaa'ya yakın konumda olan bütün hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı, komşularımızı biz festivale davet ediyoruz. İnşallah tarlada çalışan da, memur da, işçi de böyle 3 günlük kendine bir tatil havasında 3 gün geçirsin istiyoruz.
Festivalde çok sayıda ünlü isim sahne alacak. 22-24 Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek etkinlikte yarışmalar da düzenlenecek.